Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Evet, zamansız zamana aldığım niyetimi. Sevgili yaylar, beni ne zaman izlerseniz bu fal o zamanla uyumlanacak. Hemen başlayalım mı? Sizler sorularınızı sorun, dileğinizi tutun. Şöyle fincanınızı bir güzel odaklanın. Başlamadan önce Instagram hesabım Yıldız ile Falname arkadaşlar. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca beni takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızı da şöyle bir canlandıralım. Sizlerin de desteğiyle inşallah. Evet, şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum. Hazır mıyız sevgili yay burcu dostlarım? Şöyle fincanımı açıyorum. Sizler de bakın arkadaşlar fincanınızın içine. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Bu aralar çok büyük bir fırsat yakalayabilirsiniz. Hayatınızda öyle bir fırsat yakalayacaksınız ki ya bir işle ilgili ya da işte hayatınızda beklentiniz aşk mı arkadaşlar? O da olabilir. İş mi? O da olabilir. Yani büyük fırsatlar geliyor önünüze, yakındır. Ee, bu bir ay içerisinde bile olabilir sevgili dostlarım. Bu ara her şeye çok sabrediyorsunuz da şimdi siz sabrettikçe bir şeylere biraz üzerinize geliyorlar. Herkes gelip size dert mi anlatıyor arkadaşlar bu ara? Şöyle oldu, böyle oldu, şu sıkıntım var, bu sıkıntım var diyerek herkes size bir şeyler anlatıyor olabilir. Yani elinizden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyorsunuz ama içinizde doluyor, biraz da bunalıyorsunuz aslına bakarsanız. Sessiz kaldığınız birisi var. Karşısında susmuşsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz ki ondan bir şeyler gelsin. Birine küstünüz mü? Yani bir küslük durumuyla ilgili özellikle e, bir gündeminiz olduğunu görüyorum. Ben birine küsmüşsünüz, kalbiniz kırılmış ama susmuşsunuz da. Yani ondan bir şeyler bekliyorsunuz. İki vakte kadar o sizi arayabilir, mesaj atabilir, direkt gelebilir. Yani şunu diyecek size, evet küskünlüğünün, kırgınlığının farkındayım, özür dilerim, şu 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 sebeplerden ben böyle davrandım ama pişman oldum diyecek arkadaşlar. Bayağı samimiyetli bir şekilde pişmanlığını dile getirecek olan birisi var burada. Ee, ve gerçekten onun samimiyetli olduğuna güveneceksiniz, inanacaksınız. Yani e, içinizden öyle hissedeceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim.
Birisini mi özlüyorsunuz? Geçmişle ilgili mi bir şeyleri özlüyorsunuz? İçinizde bir özlem, bazen burukluk oluyor. Birkaç yıl önceye dönmek isteyenler var. Tabii mümkün değil ama çok özlem duyduğunuz eski hayatınıza özlem duyduğunuzu görüyorum. Keşke eskisi gibi olsa dediğiniz şeyler olduğunu görüyorum. Arkadaşlar, e, ferah ferah güzel güzel şeyler olacak hayatınızda. Geçmişte özlediklerinizi artık özlemeyeceksiniz. Hayatınıza daha odaklı olacaksınız. Arkadaşlar, insan geçmişi niye özler? Bugünü ona umut vermiyordur, mutlu etmiyordur. O yüzden özler geçmişi. Ama şimdi yakın dönemde öyle güzel şeyler olacak ki artık siz de e, geleceğe daha umutla bakacaksınız. Bazılarınız yola gidebilir. Bu yolun özellikle bir kutlama, sevinç, mutluluk, mutlu bir haber ile olacağını ya da bir taşınma, tayin, atama, atanma gibi bir durum olabileceğini gösteriyor. üç hafta, üç ay içerisinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Çok ama çok sevineceksiniz olarak görüyorum. Bu arada e, arkadaşlar iki kişiyle tartıştınız mı? Evet, şöyle devamına da bakmak istiyorum da iki kişiyle tartışmış olabilirsiniz. E, bu tartıştığınız iki kişi ya da tartışabilirsiniz ama onların biliyor musunuz çok pişman olacağını biliyor musunuz? Sonradan da sizi arayacaklarını, hatta yanlış anlaşılmaların olacağını, iki kişinin bu yanlış anlaşılmalardan dolayı sizden özür dileyeceğini görüyorum. Ve iyilik yaptığınız insanlar bunlar. Sizi zaten şaşırtan da bu iyilik yaptığınız iki tane kişiyi karşınızda görmek. Bayağı bir şaşırmışsınız. Ya bunu yaşadınız ya da yaşıyorsunuz. Ama bu kişiler pişman olacak yani. Bazen arkadaşlar doğruyu işte geç görüyor karşınızdaki insan. Hemen görmüyor, geç görüyor, düşünüyor, anlıyor. E, aynen böyle olacak diyor. E, şimdi arkadaşlar aklınızda birisi var. Aklınızdaki kişi çok düşünüyor size gelmeyi, biliyor musunuz? Yani sizin tahmin ettiğinizden daha fazla. Belki diyorsunuz ki ha gelmek istiyordur, engelleri vardır, aklında bir şeyler takılı kalmıştır ama gelemiyordur. Ee, ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aklınızdaki insan size gelecek. beş vakti var. beş gün, beş hafta, Beşli zamanlar on beş günde olabilir. Bazı korkuları var bu kişinin. O korkularını, kaygılarını geride bırakıp gelecek. İki kişi onun üzerine geliyor. Çok baskı yapıyorlar. Bu sizin aklınızdaki insan hayatını tamamen değiştirmek istiyor. Bir türlü imkanları sağlayamıyor. Zorlanıyor ama e, olacak. Yani bir şeyleri başaracak ve sizinle el ele ilerlemek isteyecek. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yay burcu dostlarım. Şöyle tabağımızı da yorumlayalım. Dileğinizi tutun. Dileğiniz bu, birkaç tane dilek dilediyseniz oluyor dilekleriniz. Hatta böyle yani dileğinizin oluşu da ses getiriyor. Çevrenizdeki, etrafınızdaki insanlar bile aa diyorlar, nasıl oldu böyle? Bayağı bir e, şaşırıyorlar. Böyle bir dileğiniz oluyor. Şimdi harfler görüyorum. Harflere göre uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin arkadaşlar. T harfi, A harfi ve R harfi isminde, soy isminde olan bir kişiyle ilgili haber, gelişme bekliyorsanız bu harfler üçü de olabilir, ikisi de olabilir. Bu şekilde alın, kabul edin. Biri değil yani, üçü ya da ikisi varsa alın kabul edin arkadaşlar. Bir haber gelecek, beklediğiniz adım gelecek. Mutlu olacak bu haber ve bu adım arkadaşlar. Bayağı sevindiğinizi görüyorum. Ee, ani karar alıp bir şeyleri böyle ani bir kararla arkadaşlar değiştirdiniz mi? Biraz pişman olmuşsunuz. Belki bir iş değişikliği yaptınız ya da taşındınız, yer değişikliği yaptınız ama ani bir karar olduğu için yani ne olduğunu, hani daha doğrusu şu an ne hissedeceğinizi bilemiyorsunuz. Biraz da karmaşık hissediyorsunuz. Ne olacak sonrası diye de merak ediyorsunuz. Ha şöyle söyleyeyim, ani kararlarınız sizi üzmeyecek. Şu anda belki düşünüyorsunuz, bocalıyorsunuz, acabalarınız var ama bunun sonunda mutlu olacaksınız. Mutsuz olmayacaksınız arkadaşlar. Biraz zaman verin kendinize. Eğer birdenbire değişen bir şeyler sizi düşündürüyorsa hemen umudunuzu kesmeyin. Hatta böyle bir iki hafta içerisinde, bir iki ay içerisinde bile anlayacaksınız bir şeylerin aslında sizin için hayır olduğunu, bu değişimin hayırlı olduğunu. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Her zaman için hakkınızda falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.